Kısa mesafeden plaseleri de var. Böyle uzaktan golleri de var. Oldukça iyi. Trezeguet iyiydi, Visca iyiydi performans olarak ama savunma ve merkez geçişlerde olsun, set savunması olsun çok çok kötüydü. Çok kötü yani.
Yani zaten ideal bir savunma düzeni yok.
Aynen. Aynen.
Sağ bek aslında orta sahaya dönüşmüş Ozan.
Tabii.
Stoperler orta saha Mendy ve çok eleştirilen Denswil, sol bek Eren.
Yani Mendy,
Bambaşka bir dörtlü olacak yani muhtemelen.
evet ama Mendy ama stoper yani. Stoper de. D'yi ekleyeyim.
Hı hı.
Çünkü yani tamam belki ilk mevkisi 6 numara ama stoper oynadı ve stoperi de bildiğin stoper gibi oynuyor yani.
6. Evet.
Geçen sene de oynadı. Yani bu sene de oynadı. O tarafa şimdi Savic transferi geldi. Zaten başından beri konuşuyorduk transfer dönemin. Trabzonspor'un mutlaka stoper alması gerekiyor. Hatta iki tane alması gerekiyor diye. Bir tanesi geldi. Daha böyle uzun mesafede arkaya atılan topları süpürebilecek, kontralarda, arkaya koşularda etkili olabilecek süratli bir tane stopere ihtiyacı var Trabzonspor'un. Onu da alırsa savunma daha dengeli bir hale gelir. Bir de savunmanın önünde önemli tabii. O merkezi orada kimi oynatacak hoca bilmiyorum ama merkezi tutmak da değerli.
Hayri Beşer, rövanş öncesi tabii ki Trabzonspor çok rahatladı. Rövanşta daha pozitif bir oyun beklentimiz olmalı mı?
Olmalı. Seyirci desteğiyle oynayacak. Yani bu karşılaşmada kazanmasına rağmen zannediyorum Trabzonsporlu futbolcular ve Abdullah Avcı, yani teknik heyet, rakibe verilen pozisyonlar itibariyle biraz da mahcubiyet duymuşlardır. Yani Trabzonspor Slovakya Ligi'nin 6.sına bu kadar pozisyon vermez. Başta da söylediğim gibi 9 isabetli, 9 isabetsiz şut. Uğurcan'ın muhteşem performansı var. Bu arada rakip oyuncuların, rakip forvetlerin de çok ciddi beceriksizlikleri var. Yani yapabileceklerinin en kötüsünü ortaya koyabildiler. Burada şunu söylemeliyiz. Şimdi hoca söyledi rakibin neler yapabileceklerine dair tespitlerini, analizlerini birkaç maddede ortaya koydu. Fakat rakip tamamını yapabildi ve etkili oldu. Yani dönen topları aldılar. Kornerlerde, duran toplarda, taç atışlarında etkili oldular. Ve akan oyunda da Trabzonspor kalesine, Trabzonspor ceza sahasına girmekte zorlanmadılar. Şimdi benim Trabzonspor'da gördüğüm olumlu nokta, aslında hoca da altını çizdi. Ataklar organizeydi. Mesela ceza sahası köşelerinden çaprazlarına sokulan Trabzonspor hiçbir zaman kör ortalara sarılmadı. Yani benim modern futbolda yeri olmadığını düşündüğüm bu gelişi güzel kör uzak metrajlı orta olayını İyi bir takımın, büyük bir takımın mümkün olduğu kadar az kullanması gerektiği kanaatindeyim. Hani uzak pas neyse, diagonal pas neyse bunu zaman zaman kullanırsınız. Yapabileceğinizi gördüğünüz anda kullanırsınız. O bahsetmeye çalıştığım ortada öyle bir şey bana göre. Trabzonspor bundan uzak duruyor. Bu karşılaşmada bunun mesajlarını verdi hoca. Yani atılan goller, atılan ilk golde bu vardı. Ve yine girilen pozisyonlarda bunları gördük. Visca'nın oyun üzerindeki ağırlığını gördük. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi Trabzonspor'un savunması büyük ölçüde değişecek. Çok iyi bir stoper transfer etti. Tecrübeli bir oyuncu, savaşçı bir oyuncu. Trabzonspor'un takım oyununa kimlik kazandıracak bir isim. Fakat yani Trabzonspor'un şampiyonluğu oynayacak, büyük hedefleri oynayacak takım olabilmesi için, o takımı kurdu diyebilmemiz için Burak'ın da tasvir ettiği tarzda bir stopere ihtiyacı var. Ve muhtemelen bir sol stoper alması gerekecek Trabzonspor'un. Burada ne Denswil ne de Devşirme Mendy Trabzonspor'un ideal stoper pozisyonunun oyuncusu olamazlar. Evet, Trabzonspor'un sol beki var, transfer edilmiş. Sağ beki var. Ben iki oyuncuya da evet olumlu bakıyorum.
Kulübedeydi de bugün Malheiro.
Yani Portekiz Ligi'nde en çok ikili mücadele kazanan 3 oyuncudan bir tanesi. Aynı zamanda sahipsiz topları almakta başarılı isimlerden bir tanesi. Ofansif ve savunma yetileri de önemli bir oyuncu. Burada yani Trabzonspor'un oyununun değişmesi lazım. Formasyonun değişmesi lazım. Orta saha aktörlerinin değişmesi lazım. Şimdi mesela ben Ozan'ı orta sahada hayal ediyorum Lundstram'la birlikte. Şimdi Okay'ın transferi konuşuluyor. Mesela Okay'ın geldiğini düşündüğümüz zaman Trabzonspor ideal
Okay gelirse Mendy sağ stoper ya da sol stoper oynar. Savic'le ikisi oynar bence.
de olabilir. Yani belki yapılamayacak.
Olabilir. Okay'la Mendy aynı anda 6 numarada iki adam ben lüks olur yani.
Ama
Mendy'yi de arka tarafa yapar ki çok özür dilerim lafını kestim ama o arkaya atılacak topları da toparlayabilecek sürati var yani Mendy'nin.
estağfurullah.
Çevikliği de fena değil.
Ya o açıdan bakıldı, o açıdan değerlendirirsek olabilir ama şunu söyleyeyim ben.
Beli dönebiliyor.
Yani şimdi Okay'ı getirdiniz. Lundstram var, Ozan Tufan var. Yani bu üç oyuncudan yani çok kreatif bir kompozisyon çıkıyor mu?
Onu işte Bardi yapacak.
Çıkmıyor. Çıkmaz. Çıkmıyor. Yani hedef takımı olmak için bir tane başka bir oyuncuya ihtiyaç var. O başka oyuncuyu getirebilmeli Trabzonspor. Yani yoksa Okay gelir. Zaman zaman Berat gider, Berat gelir. Ya bunlar benzer oyuncular. Biraz daha iyi, biraz daha kötü benzer oyuncular. Kesinlikle Trabzonspor vasatı kovalamamalı. Yani oyuncu bazında da, oyun bazında da. Yani bu oyuncu grubuyla bak çok iyi transferler yaptı Trabzonspor. Ama o çok iyi diyebilmemiz için bütünü mühendisliği toplu bir şekilde görmemiz lazım. Şu andaki mühendislik yeterli değil. Bu mühendisliğin ciddi eksileri var. Onların halledilmesi lazım. Ben bir forvet arkası görmüyorum. Trabzonspor'un büyüklüğünü şampiyonluğu oynayacak, takımı taşıyacak bir forvet arkası ya da orta saha aktörü görmüyorum. Bu bir eksi.
Stoper pozisyonu, yani Burak'ın da resmetmeye çalıştığı çerçevede aynı düşünüyorum. Eksi hani olmadı, Mendy ile devam edebilirsiniz. Onun sürati ve orta saha stoper tarzı oyuncular belki bugünün futbolunda daha geçerli olabilirler. Öbür taraftan bir de Nwakaeme'yi nasıl kullanacak hoca merak ediyorum. Yani solda
Ben de onu soracaktım. Yani Trezeguet golle başladı. Nwakaeme 2 yıldır Arabistan'da. Buradan ayrıldığı günkü performansını beklemek bence hayalcilik. Bilmiyorum, bekleyenler mutlaka vardır ama acaba rotasyonda biraz daha süre dengeli mi dağılacak?
şöyle yani rotasyonda kullanılabilir. Yani dakika verilen oyuncu olur Nwakaeme. Dakika alır ve maç alır mesela. Bu bir formül. İkinci bir şey, atıyorum işte orta sahaya bir temel aktör getiremediniz resmetmeye çalıştığım gibi. Ozan'la ve Lundstram'la oynuyorsunuz. Bir forvet arkası olarak Nwakaeme'yi düşünebilirsiniz. Nwakaeme yani merkeze sokularak da Trabzonspor'a çok fazla gol kazandıran, forvet arkası oynadığı zaman da sahte 9'u rahatlıkla resmedebilecek bir oyuncu. Böyle de kullanırsınız ama bunu ben 90 dakika için söylemiyorum.
Evet, ihtiyaç halinde camı kırınız.
Yani oyunu ihtiyaç halinde evet, yani böyle bir formasyona oyun içerisinde gidebilirsiniz. Yoksa hani sol tarafa al, şu andaki enerjisiyle, temposuyla Nwakaeme'yi koy. Trabzonspor'un problemi yavaşlık. Nwakaeme'yle oyunu hızlandıramazsınız. Ama Nwakaeme her haliyle, yavaş haliyle, hızlı haliyle, duran haliyle, oturan haliyle, ayakta duran haliyle büyük bir numaracı, büyük bir senarist. Çıkar numarasını yapar, senaryosunu yazar ve maçı size alabilir.
Ya varlığı her türlü keyif sebebi oyuncunun.
Böyle bir oyuncu. Kesinlikle keyif sebebi.
Evet.
Yani o açıdan hiçbir şey diyemem yani. Nwakaeme bizim için bir zaaf mevzu.
Evet.